Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynuyoruz. Hesap tanıtımı ve maç yapacağız. Hemen hesabımızı tanıtalım. Hızlı olalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hesabım böyle. Oyuna bir de çok girmiyorum. O yüzden böyle kaldı hesap. Hemen maçımıza geçelim. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Hmm. Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar tekrar diyorum. Abone olup like atmayı unutmayalım. Ee, böyle arada bir geç videolar çekebiliyorum çünkü zamanım olmuyor çok. Haydi bakalım maçımıza başlayalım. Oo. Rakip bayağı güçlü arkadaşlar. Yenilebiliriz. İlk başta söyleyeyim. Bakınız atam yüz yedi, orta saham yüz yedi, defansım yüz yedi. Adama bakın. yüz on bir atak, yüz on iki orta saha, yüz on defans. Yani arkadaşlar yenilmek çok mümkün. Hadi bakalım. Bismillah diyerek <laughs> başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bakayım. Uuu. Arkadaşlar vallahi yenilebiliriz ha. Söyleyeyim. Ben pasımızı attık. Roberto, Saka. Saka araya girdi oradan. Tamam. Bunlar ne damla ya? Saka vurdu. Müthiş gol. Arkadaşlar adamda galiba bir sıkıntı var. Niye vuramıyor ya? Arkadaşlar sizin için bir elde atacağım. İki el maç yapacağım. Ondan sonra zaten videoyu hemen bitireceğim. Arkadaşlar siz de benim oynamamı istediğiniz oyunlar varsa ne olur yorumlar yazın. Oynayabilirim. Belki hepsini. Ya Osimhen'e bir pas attım arkadaşlar. Normalde bilerek attım. Bakayım ne yapacak diye. Normalde vuracaktım direkt. Uf. Yine Saka'yla attık. Yine Saka'ya geldik. Evet arkadaşlar çok eğlenceli ya. Yani sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Çok eğlenceli bir oyun. Hadi devam.
Anam. Lan lan lan. Heh. Oy, oy, Rafa Silva çok iyi gördü, offside oldu ya. Bakın arkadaşlar, offside'e yakalandık. Ya ne güzel gole gidiyorduk ya. Evet. Kullanırlar. Evet. Osimhen'e top gelemedi King. Evet, Osimhen'in çalmalı geçti Osimhen'e. Koş Osimhen. Evet, Vini Junior. Osimhen kaptı topu. Allah, Vini Junior tekrardan kaptırdı topu. Evet, Kökçü. Orkun Kökçü. Evet, Osimhen. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Devam ediyor. Evet, Orkun Kökçü çok süratli gidiyor. Haydi bakalım Orkun. Yapıştır bir. Oradan. La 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 la. Orkun senin ben ayağını s- Abi şimdi adam gerçek hayatta on numara beş yıldız oynuyor. Adamın karakterini oyunda çok kötü yapmışlar ya. Şimdi bir insan oradan nasıl direğe vurabiliyor ya? Şimdi oyunda olsa ya on numara saklamıştı. Ama işte oyunda çok kötü yaptılar. Allah Allah ya. Evet, Rafa Silva, Rafa Silva. Rafa Silva. Arkadaşlar benim hatamdı bu ya. Vallahi benim hatamdı. Çok fena kökledik topu. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var Yunus Emre. Seni yenerim diyor. Ama belki yenemeyebilir. <laughs> Çünkü bazı hatalarım var. Yenebilir yani. Emin değilim bu konuda. Bazı hatalarım var. Ama bakın hatayı hemen telafi ettik. Evet, Roberto yaptık arkadaşlar. Bir de Muslera ile kaleden çıkıp atma göreceğim. Eğlenceli olacak. Evet. Oy Vini Junior. Evet, Orkun Kökçü bırakmadı. Lan lan lan. Rafa Silva. Attı pasını Muslera'ya. Muslera gidiyor. Muslera. Muslera gidiyor. Muslera, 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 Muslera. Lan Muslera ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Kendi kendine vurdu arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Sadece koşuya bastım ha. Muslera kafayı yedi.
Evet, Osimhen. Hadi Osi. Ya arkadaşlar ben kolumu sıkayım. Vallahi ya. Yanlışlıkla elimin ayarı yok ama <laughs> elimin ayarı yok. Bazenleri köklüyorum, bazenleri yapamıyorum. Neyse Saka'yı vuracağım. Şuna bakın ya. Elimi s- Arkadaşlar vallahi şu an gribim. O yüzden sesim az çıkabiliyor. Kusura bakmayın yani, çok özür dilerim. Of. Kaleci çok güzel kurtardı ha. Vallahi. Hadi beyler bir rovaşata. Ya rovaşata dedik ama. Evet Kökçü. Aldı topu. Dur dur dur. Oraya hiç girilmez. Buradan indir oğlum. Uy! Orkun Kökçü ne yapıyorsun öyle? Orkun Kökçü. Ne yaptın öyle oğlum? Arkadaşlar gol olmadı sandım ha valla. Bir an gol olmadı sandım. Dedim ay atacağım topu. Evet. Evet, saka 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 saka. Arkadaşlar full uzaklardan deneyeceğim şimdi. On numara gol geldi. Saka ne yapıyorsun? Delirdi bizim takım. Vallahi çok fena delirdiler. Arkadaşlar yenerim diyen gelsin. Hadi bakalım. Demet takalım. Koş oğlum be. Koş be aslanım be. Koş koş. Kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hakkını sileceğim burayı. Şimdi arkadaşlar artık Saka'yla. Evet. Adam üç yüz altmış beş derece dönmüştü olduktan sonra. Yazık aga be. Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan başladık maçımıza. Bakalım şimdi hangi takım gelecek?
Hadi bakalım. Oy, Real Madrid geldi. Bu yerinden güçsüz ama ya. Evet, doksan sekiz, doksan yedi, doksan üç. Bizimki zaten arkadaşlar full yüz yedi. Hadi bakalım başlayalım. Haydi. Haydi abi haydi. Oo, takım az da olsa güzel arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, Osman başladı. Saka'ya verdi uzun pas. Saka. Saka çekti. Evet. Saka hiç zorlanmadan gidiyor valla. Saka vurdu. Biraz yanlış yerden vurduk ya. Evet. Evet arkadaşlar. Hop döndük Osimhen. Osimhen. Hayır ya. Adamın karnına çarptı top ya. Yazık oldu adama. Osimhen. O kafanın güzelliği neydi oğlum be? Ne istedin o toptan? İşte Osimhen'in gücü. Şu kafanın... Kalecinin botluğu şaka mı? Kafanın güzelliğiyle kalecinin botluğu şaka vallahi. Adamın elinin altından geçmiş direkt lan top. Evet, Saka'yı Saka'yla yine yola çıktık. Rafa'ymış. Rafa bize topu her zaman atarız, her zaman gol olur arkadaşlar. Rafa abimize her zaman topu atarız, her zaman gol olur. Onu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü o Rafa Silva, Rafa Silva. Arkadaşlar telefon biraz donabiliyor. Çünkü daha farklı oyunlar var telefonda. Onları da çekmeye çalışacağım. Gol yapmışız adam. Evet, Rafa Silva attı Osimhen'e. Osimhen. Saka'yı gördü. Evet, Saka. Saka vurdu. Abi bu Saka ne böyle ya? On numara oynuyor adam ya. Arkadaşlar maçın hiçbir yerini kesmeden gösteriyorum size. Ki cipsinizi kolanızı yanınıza alın. Keyifle izleyin. Maçın hiçbir tarafını kesmiyorum arkadaşlar. Keyifle izleyin. Evet. Hazard. Aldı topu. Hazard. Hazard. Casillas.
Hadi bakalım. Osimcan. Tut bakayım oğlum. Hayır be. Lan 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 lan. Of aman aman. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Son pişmanlık neye yarar? Saka'yı gördük. Hop Osimcan çekti. Aa! Osimcan. Ne yaptın? Neyse arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Evet, Rafa Silva verdi Osimhen'e. Osi. Man. Az farklı dışarı gitti top ya. Arkadaşlar devre arası. Hemen hemen abi. Evet bu kadar. Hemen devam. Hemen işte bu bebeğim. Saka. Arkadaşlar bir vuruş deneyeceğiz. Hayır be. Hayır be. Arkadaşlar tekrardan diyorum. Sizde oynamak istediğim oyun varsa yorumlara yazın. Arkadaşlar kapı çalıyor. İki dakika bakıp geliyorum. Arkadaşlar bir işim çıktı, halletip geldim. Oyun kendi kendine otomatik oynamış. Çok özür dilerim. Hemen Orkun Kökçü ile devam ediyoruz. Evet. Osimhen. Az farklı yine şey Kaka oyuna girdi arkadaşlar. Evet, Osimhen, Osimhen. İşte bu. Osimhen. Abi bu Osimhen var ya, uzaklardan çok kötü vuruyor oyunda. Evet, Zé Roberto. Zé Roberto Casillas. Kurtar bana artık. Ulan ben bıktım. Uy, gol olsaydı var ya. Çok güzel gol olurdu değil mi arkadaşlar? Hayır ya. Tövbe tövbe. Mesaj gelip duruyor. Kafayı yiyeceğim. Allah yanlışlıkla pas verdik. Hop. Orkun direkt. Allah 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 Allah. Oha. Casillas'a bak ya. Zaten offside.
Evet. beş dakika verdi. Hakem abimiz. Bellingham. Kökçü bırakmadı tabii ki de. Osimhen. Osimhen çok yorulmuş benziyor ve maç bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan söylüyorum. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumları yazın. Haydi bay bay.